Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Esed'in düzenlediği alçak saldırı sonrası acı haber geldi. Değerli izleyenler, Suriye'de Beşar Esad rejiminin İdlib gerginliği azaltma bölgesindeki yerleşimlere düzenlediği saldırıda iki sivil yaşamını yitirdi. Esed rejimi ordusu ve İran destekli yabancı terörist gruplarından oluşan güçlerin Türkiye ile Rusya arasında 5 Mart 2020'de imzalanan ateşkes anlaşmasını ihlal ederek Eriha ilçesine düzenledikleri yoğun topçu saldırılarında iki sivil öldü. Türkiye, Rusya ile İran arasındaki 4-5 Mayıs 2017'de gerçekleştirilen Astana toplantısında İdlib ve komşu illerin bazı bölgeleri Humus ilinin kuzeyi, başkent Şam'daki Doğu Guta'yla Türkiye'nin güney bölgeleri olmak üzere gerginliği azaltma bölgesi oluşturuldu. Rejim ve İran destekli teröristler Rusya'nın hava desteğiyle 4 bölgeden 3'ünü ele geçirip İdlib'e yöneldi. Türkiye, Eylül 2018'de Rusya ile ateşkesi güçlendirmek için Soçi'de ek mütabakata vardı. Rusya ve rejim güçleri Mayıs 2019'da tüm bölgeyi ele geçirmek için operasyonlara başladı ve İdlib gerginliği azaltma bölgesi içinde çok sayıda büyük yerleşimi ele geçirdi. Son olarak Türkiye ile Rusya arasında 5 Mart 2020'de Moskova'da yeni bir mütabakat sağlandı. Rejim güçlerinin zaman zaman ihlal ettiği ateşkes büyük ölçüde korunuyor. 2017-2020 döneminde yaklaşık 2 milyon sivil Rusya ve rejim güçlerinin saldırılarında Türkiye sınırına yakın bölgelere göç etmek zorunda kaldı.